Zehra Hanım'la beraberiz. Yeni evliydi. İstanbul'dan bize geldiler. Bir aylık evlilikleri vardı ve kısa süre içinde vajinismus problemini aştık. Öncelikle katıldığı için teşekkür ediyorum ve onamını almak istiyorum. Bu görüşmemizin kayıt altına alınmasına ve yayınlanmasına izin veriyor musunuz?
Evet, izin veriyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle tabii yani çoğu hastam çok uzun süre, uzun yıllardır bu sorunu yaşayıp bize geliyorlar. Yani 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, hatta 25-30 yıllık hastalarımız oldu. Burada da belki görmüşsünüzdür pek çok hastamızın.
Hı hı.
Bir ay gibi kısa bir süre içinde bu sorunu fark ettiniz ve tedavi arayışına girdiniz. Neydi bu çözüme ulaşmaktaki hedefiniz? Neden bu kadar hızlı bir şekilde karar verdiniz?
İlk 2 hafta yapabilirim, yapacağım diye diye günlerimi geçirdim. Fakat bunu yapamadığımı fark ettim. Ve bunun bir sorun olduğunu eşimle fark ettik hemen. Ve sonrasında ben hemen bir psikologdan randevu aldım ve o psikolog işte bana bunu 2 haftada, pardon 2 seansta halledebileceğini söyledi ve ben çok güvendim. Çünkü ilk kez karşılaşıyorum. Bana ilk seansa gittiğimde işte nöroformat tekniğiyle bir şeyler yapmaya çalıştı. Eminim bu teknik de çok faydalıdır. Fakat bende bir şey değişmedi. Yani sadece anlatınca bir şey değişmiyor. Hani beynimde bir şeyler yerine oturmuyor. Ve ben bunun tek başına yeterli olmayacağını düşündüm. Yani bu tek başına yeterli bir şey değil.
Evet. Birkaç seans aldıktan sonra artık bir inancınızı yitirdiniz tedaviye karşı anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yitirdim ve doğru yerde olmadığımı fark ettim.
Hı hı.
Sonrasında şunu söyledim. Ya ben bir kadın doğumcuyla görüşmem gerekiyor. Yani bunu bilen, yani ben oramı tanımıyorum. Biri bana burayı anlatsın lütfen, rica ediyorum ya. Biri bana orayı anlatsın.
Hı.
Ben şimdi 28 yaşındayım ve orayı tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Yani nasıl çok büyük bir acı çekeceğimi düşünüyorum. İşte mahvolacağımı ve böbreklerimin falan dışarı çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
<laughs> O düzeyde bir korkumuz var. Evet.
Tanımıyorum çünkü orayı ve oranın bana yetersiz olduğunu düşündüm. Sonra bir araştırmalara girdim ve ben etrafımdaki herkese bahsettim. Ben yapamıyorum, edemiyorum, hiçbir şekilde utanmadım. Arkadaşlarıma bahsettim vesaire. Hiç kapalı değildim bu konuda.
Hı hı.
Bir arkadaşım bana kendi tanıdığının bu problemi 3 yıldır yaşadığını ve Hera Kliniğe geldikten sonra, yani Süleyman Bey'le görüştükten sonra 4. günde tamamen gittiğini, bu problemi ve ilişkiye girdiğini söyledi.
Hı hı.
Ben çok şaşırdım. Ama ben yine de gerçekten hani araştırdım. Sonra sizin YouTube videolarınıza girdim, Instagram'ınıza girdim, videoları izledim. Ve ben YouTube'da sizin bir animasyon tanıtım filminiz var. 3-4 yıl önce yüklediğiniz. Aa dedim, ben bu videoyu yıllar önce izledim dedim.
Yıllar önce ben bu videoyu neden izledim?
Denk gelmişsiniz.
Hayır, yıllar önce ben bu videoyu neden izledim?
Evet.
Yani demek ki aslında içimde yatan, evlenmeden önce de böyle bir şey varmış demek ki.
Böyle bir korku vardı. Evet.
Hani.
Zaten 5 yıllıktır bir beraberliğiniz var.
Evet.
Uzun bir süre birliktesiniz şu andaki eşinizle.
Evet.
Ve bazı hastalarımız gerçekten ya bu sorun aslında bende olabilir diye düşünüyorlar. Evlenmeden önce o duygu, o hisse kapılıyorlar. Bazıları ise ya ben böyle bir şeyin asla başıma geleceğini beklemezdim şeklinde. Siz onu hissedenlerdensiniz.
Evet.
Ve ondan sonra da sanırım bir hastamızın, tedavi görmüş bir hastamızın vasıtasıyla da bize ulaştınız.
Evet.
Tedaviye geldiğinizde bayağı bir heyecan vardı ilk günlerde, değil mi?
Aslında şöyle bir şey, bir korku da var bende şimdi. Hani aslında hiç başaramayacağım, yapamayacağım ama hani bir çözüm de arıyorum bir yandan. Buraya geldim, Servet Hanım'la görüştüm öncelikle.
Hı hı.
Bana derecemi söyledi, nasıl bir çözüm olacağını söyledi ve ben salı günü direkt tedaviye başladım.
Evet. Hı hı.
Tedavime Safinaz Hanım'la birlikte ilerledim ve asla yapamayacağım dediğim şeyi ilk gün yaptım.
Hı hı.
Ben gerçekten hani bir aynaya bak, yani bazı burada teknikler var tabii ki de, onlardan bahsetmeyeyim, gelip görün.
Hı hı. Evet.
<chuckles> Asla yapamayacağım şeyi ilk gün yaptım ve ben mutluluktan uçtum. Yani gerçekten şok oldum. Mükemmel bir ekip, gerçekten çok şaşkın, az bile anlatmışlar diyorum.
Hı hı.
Sonrasında eve gittim, işte egzersizlerimiz var belli bir kısım, eşimle birlikte bunları yaptık ve her seferinde ya bunu da yapamam dediğim şeyi her seferinde daha da yaptım ve daha da kolaylıkla yaptım.
Yaparak. Hı hı.
Yani çok ilginç bir şekilde. Bu konuda hani gerçekten hani inanamıyorum, hala inanamıyorum nasıl yaptım diye ve belli aşamalardan geçtiğimiz şeyler var.
Evet.
Hep onlara bakıyorum. Başarımı görüyorum yani gerçekten hani.
Evet. Her gün hızlı bir şekilde bir ilerleme oluyor. Şimdi tabii hastalarımızın bir kısmı merak ediyorlar.
Evet.
Vajinismus tedavisinde neler yapıyorsunuz diye. Bu 3-4 gün içinde nasıl bu iş halloluyor? Aylarca, yıllarca bitmeyen sorunlar var. Birinci aşamamız bilişsel terapi dediğimiz bilgilendirme. Yani kızlık zarı, vajina, ilk gece burada anlatıyoruz. Bir detaylı bir bilgilendirme yapıyoruz. Ama tek başına bu bilgilendirme yetmiyor. Çünkü bizim kendisi doktor olan, hatta kadın doğumcu olan pek çok hastamız oldu.
Hı hı.
Yani şu ana kadar 10.000'den fazla hasta tedavi ettik. Bunlardan yaklaşık bir 120 kadar kendisi doktor olan hastamız oldu. Yani bütün bilgiye hakim oldukları halde yapamıyorlar. Bu bir bilinçaltı korkusu olarak adlandırıyoruz ve bunu da mutlaka ve mutlaka Egzersiz programlarıyla yeniyoruz. Aşama aşama, basamak basamak giden egzersizler var.
Evet.
Bir kısmını burada yapıp bir kısmını evde tekrar şeklinde. Ancak tedaviye ilave ettiğimiz 7-8 ayrı yöntem daha var. Yani dirençli olan hastalarımızda B planı, C planı, D planı, yani sonuna kadar gidiyoruz. Sizi de bırakmıyoruz. Siz de kısa süre içinde aştınız. Tedavi öncesi ve sonraki durumunuzu nasıl görüyorsunuz Zehra Hanım? Yani ruh haliniz, hayatınızdaki değişiklikler nasıl şekillendi?
Şöyle söyleyeyim. Eşimle ilk başta diyordum ki hani o kadar umutsuzdum ki ya yapamazsam ne olacak vesaire diyordum. Artık hani işi şakaya vurmuştum. Ne olacak ya kardeş kardeş takılırız artık yapacak bir şey yok falan diyordu bana.
<laughs>
Şimdi gerçekten hani ben evlendim ama evcilik oynuyormuşum. Hani bunu hissediyorum. Hani bir evcilik oynuyorum.
Ev arkadaşlığı değil mi? Hı hı.
Ve şey yapıyorum, o açığı kapatmak için o kadar güzel yemekler yapıyorum ki size anlatamam. Böyle gelin pastası, hünkâr beğendi falan. Ve ben çayı zor yapan bir insandım.
Hı.
Bu yönümü de keşfetmiş oldum. Hani hep bir açık kapama farklı şeylerle.
Kendinizde eksik görme ve bunun için kendinizi yeterli hissetmeniz için yaptığınız işler eşinize karşı.
Evet. Evet. Eşimi hani ruhen ve bedenen sanki böyle doyuruyormuşum gibi hissediyordum ve üzülüyordum.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra yeni yaptım ve hani böyle yaptım ya <laughs> falan hani böyle inanamıyorum. Hani çok çok mutlu oldum.
Hı hı.
Hocam ben bilmiyorum hani siz soru cevap şeklinde mi ilerleyeceğiz ama şu an hani devam etmek istiyorum.
Hı hı. <laughs> Tabii tabii.
Hani siz sormadan devam etmek istiyorum.
Yok yok. Lütfen, lütfen.
Ben bunu lütfen kimse ertelemesin. Bu tek başına yapılabilecek bir şey değil. Eğer seviyeniz benim gibi ise kesinlikle değil. Ben eğer buraya gelmeseydim, sizinle, Safinaz Hanım'la tanışmasaydım ben kesinlikle bunu tek başıma yapamazdım. Yıllarım geçerdi, senelerim geçerdi ve ertelemeyin.
Evet.
Yani dedim ya az önce, bu tek bir psikoloğa gidiyorsun, tamam olur. Yani ağrılı bir süreç. Yapmayın bunu. Burada sizi adeta bir heyet karşılıyor. Yani heyetle psikolog da var, o da var, doktor da var.
Hı hı.
Herkes burada ve sadece bu konu üzerine odaklanmış. Başka hiçbir şey yok. Yani bu müthiş bir konfor, müthiş bir şans. Lütfen, lütfen hani buraya gelin diyorum ben. Hani başka yapmayın diyorum.
Hı hı.
Hani kendinizi yıpratmayın ve sadece buraya gelin diyorum. Buraya gelmemek için insanların 3 sebebi olabilir diye düşünüyorum. Bir, gerçekten korku. 2, maddiyat. 3, muhafazakarlık hocam. Korkmayın, bunun üzerine gidin, bu hayatın gerçeği. Bana hep şey diyorlardı, sen 9 tane çocuk doğurmuş Makbule'nin torunusun, nasıl yapamazsın falan. Düşünüyorsun, babaannem bile bunu yapmış. Hani hayatın gerçeği olduğunu fark ediyorsun.
Hı hı.
İkincisi maddiyat. Buradaki tedavim benim telefonumdan daha ucuz ve benim telefonum mu daha kıymetli yoksa şu an hissettiğim şey mi daha kıymetli? Ve ben buradaki tedavimi şu şekilde değerlendiriyorum. Hayatımı etkileyip de aldığım en ucuz hizmet.
Hı hı. Hı hı.
Yani en ucuz hizmeti almışım.
Hı hı.
Lütfen, lütfen bir şekilde bunu ayarlayın. 3, muhafazakar kesim var.
Hı hı.
Gerçekten benden daha sıkıntılı olan, bunu çok ayıp gören, hor gören insanlar. Ben buraya geldiğimde istemesem erkek sinek bile görmeyebilirdim.
Hı hı. Hı hı.
Yani erkek sizi istesem görmeyebilirdim hocam.
Evet. Zaten bütün ekibimiz kadınlardan oluşuyor.
Evet, bütün ekip kadın. Randevularınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunu yapabilirler. Lütfen kendinize bu eziyeti yapmayın ve ben bu videoyu kendime ve herkese bir borç olarak görüyorum.
Sağ olun. Gerçekten bu çok çok büyük bir özveri ve çok büyük bir şans.
Evet.
Özellikle seyreden hastalarımız için. Yani sizlerin bu geri bildirimleri sayesinde pek çok kişi aslında bu işe gönül koyuyor. Bir an önce tedavi yollarını araştırıyor. Özellikle bu güzel ve içten samimi dilekleriniz ve önerileriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Son olarak eklemek istediğin başka bir şeyler var mı?
Ben size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Size, Safinaz Hanım'a, Servet Hanım'a, buradaki bütün çalışanlara, karşılama personeline, herkese.
Umarım bir ev gibi sizi rahat, konforlu bir şekilde ağırlayabilmişizdir.
Şüphesiz. Şüphesiz. Şüphesiz.
Ve umarım güzel haberlerinizi ilerleyen dönemlerinizde, gebelik haberlerinizi, doğum haberlerinizi de bizimle paylaşırsınız.
İnşallah. Seve seve. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun.